Evet. Gene selektör <laughs> yapıyorum. Biraz şunu koyayım. Tabii efendim. Ak, hoş geldin. Nasılsın? Şşt kız. Sana Morse <laughs> alfabesiyle şey gönderiyorum. Cevap bekleniyor. Ay çok garip kötü sesler geliyor ya. Ben şimdi bir dakika. Ay. Neredeydik biz? Buradan inmişti. Ha, birazcık geriden başlatmış.
Buradan geçelim.
Kendim de sesi biraz kısıyorum. Aynen rahat takılıyor. Oyunun sesi iyi mi? Çok mu?
Dikkat edin.
Şu şeyi hatırladım bir. Space'le direkt dönüyordum arkaya. Onu unuttum. Takırdayan gelirse çat diye dönerim. <laughs> Ben biraz daha kısacağım sesi kendimde. Zaten ses olsa da olmasa da her türlü korktuğum için bir anda. Çiçekler vardı burada. Burada da selektör yapmıştım. <laughs> Tamam.
Düşünüyorum da silahları alınca bence bir süre ağırdan alabilir.
Oradan alabiliriz.
Sen mi ağırdan alacaksın?
Ortalıkta dolanmayalım diye tutturan sendin.
Bak arkamdan çabuk gelin, korkuyorum.
Sen de devamlı karşı çıkıyordun.
Hop hop.
Şey, artık çıkmam.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Orasını göreceğiz bakalım.
Teşekkür ederim. Ben yayında değilken gelmişsiniz, abone olmuşsunuz. Teşekkürler efendim, kesenize bereket. Welcome. Welcome to zombie diyarı. Şimdi kesin timsahlı su. Parlayan bir şey var mı ya? Buralarda olmuyor herhalde. Bence burada yoktur. Bak, bir anda karşıma bir şey çıkacak biliyorum ya. Tez sen önden git. Heh, önden git, aferin. Eyvallah. Hatta ben ışığımı kapatayım, seni görsünler. <laughs> Centilmenlikte son nokta. Eli bak. Tamam mı? Ona göre. <laughs> Of ya. Uf. Neyse, yapacak bir şey yok. Nereye geldik? Tam nereye gittiğimizi çözemedim ama. Sessiz olun biraz ya. Korkuyorum ya. I am korkmak. Very much. Burada çikolata yok mu? Bari moralim düzelsin. Bak şurada bir şey parlıyor. Gördüm. Gördüm vallahi bir şey parlıyor. <laughs> Kes ay. Bir şey çıkmasın. Böyle yavaş yavaş şey olunca insan korkuyor. Ne bunlar? Aa, o bak köşeye gizlemişler. Çaktırmadan.
Hami merhaba, hoş geldin. Teşekkür ederim. <laughs> Tabii efendim. Şimdi. Ya hep ben mi yol göstereceğim ya? Siz de bir şeyler üretin. Siz de bir şeyler düşünün. Takım work. All together hani. Bir eliniz ayağınız, bir eliniz bir işin ucundan tutun.
Bu taraftan.
Bu taraftan hep ben diyorum zaten. Şurada da bir şey gördüm. Yeah. Topla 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 topla. Yerlerine vermeyeceğim. Şuradan ne yapabiliyorum? Ha, çakı yapabiliyorum. Ama bir şey daha yapılıyordu sanki. Hemen şey yapmayalım.
Joel, bu tarafa.
<laughs> Evil smile. Hikaye oyunu oynayan yayıncı bulmuşuz ya zaten. Twitch'te 3 tane falan var. Aksisi desteğimiz tam. Efendim, teşekkürler efendim. Umarım keyif alırsınız. Korkunca arada bir çığlık mılık atıyorum. İrkilmeyin. Heh. Allah'tan bir benden önce gittiniz. İnanamıyorum yani. Nasıl oldu bu? Bak bunları kaçırıyorsunuz ama arkadaşlar. Lootları kaçırmayalım. Dam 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 dam. Aa,
Koluna bakın. Ateş böceği.
iyi misin?
Evet. Şehrin içinde de dışında da istenmiyorlar.
Ay adam bir an hareketlendi sandım. Ay molotof verme ya. Molotof veriyoruz. Ay bir de çok büyük vardı bir tane. <gasps> Takırdayanı hatırlıyorum da şimdi ben o dev gibi olanla nasıl savaşacağım? Ben unuttum onu tamamen. O gelince bırakırım oyunu. <laughs> Hedef al, ne fırlat. Peki yakıyor muyum? Direkt yanıyor herhalde hedef alırken o zaman diye düşünmekteyim.
Umarım kızı teslim alacak kişi hayatta olur.
Merak etme.
Dur bir eğitime bakalım. Dur çakıya da bakayım. Çakılar o zaman bazen kırılıp bazen kırılmıyor gibi bir durum mu var? Molotov. Stream. Right in time. Num num num. Birden çok düşmanı tek seferde öldürmek için molotof at. Düşmanları siperin arkasına vurmak için açılı fırlat. Tamam. Molotof ve sağlık çantası aynı malzeme. Sesleri kontrol edin. Evet, ben böyle tahmin edemiyoruz. Böyle bir anda bir şey çıkıyor. Ay Allah falan gibi şeyler. Silah yerleştirme. Ha, bunu unutuyorum. V'yi basıp çekince değişiyordu. Ya çok hızlı her şey bir anda bak. Yayında da şeyi unutmuşum. S space yapıp arkaya dönülüyor ya. Bir an aklımdan çıkmış o mesela. Merhum.
Burada bir şeyler var mı? Bir anda kolumu tutacak mı? Tutmadı. F ile bakıyorduk. 160 santim boyun, 14 yaşında kızıl saçlı bir hanım.
Bunlar karantinadan.
Gördün mü? Bizimkiler değil.
Burada bir şey var mı? Yok. Tamam. Yine de bakalım, ne olur ne olmaz. Çikolata istiyor mu Eli? Elimle alayım mı? Şimdi bir dakika. Biz öyle geldik. Ya ne biçim sesler ya. Burada bir şey var mı? Yok. Tamam, böyle gideceğiz kesin. Denize atalım, başka kıyıdan başkası olsun. Evet, bizim problemimiz değil falan. <laughs> Ya arkadaşlar korkuyorum gerçekten. Allah anasını satayım ya şey, anne, onun da annesi şey olmasın.
Orada, gördünüz mü?
Ne güzel çıkacaktık ya. Tamam Joel, sen önden git, ben arkandayım.
Oldu canım, oldu.
Ellie, ne olursa olsun Joel'un yanında kal.
Hep ben önden gidiyorum.
Tamam.
2 saattir önden gidiyorum.
Dikkatli olun.
Tamamdır.
Burayı arkadaşlar 70 kere oynayacağız. Hazır mısınız? Şimdi burada biri var. Burada biri var. Şunu şey yapabilirsem. Ah be, birini hallettik. Şimdi ışığı diğerleri görüyor mu? Onu yiyor. Onu da alsam mı ya? Beni görecek mi acaba? Şuradan bir şöyle bakayım. Korkuyorum. Öl artık. Eyvallah. Abicim seni kurtardım. Allah. Dev gibi bir şey fırlayacak şuradan. Şurada biri var. Onlar ışığı görüyor değil mi?
Allah'ım sen bana yardım et. Korkuyorum. Burada kimse var mı? Bu ne? Buyurun. Bu ne? Yo, bendeki daha sağlam. Loot önemli. Yani takırdayan falan olsa da bak biliyoruz. Ne var? Mermi. Ne? Direkt at the box 3 43 78. 43 80. <laughs> Tamam şimdi. Görmüyorlar. Ha, başlık mükemmel. <laughs> Elinin körü derken elinin kör arkadaşından bahsediyorum falan. Neyse. Kapat, kapat. Kapat ya. Kitap evindeki Derek kasasını kullanmamıza izin veriyor. Bu gece kapattığında eşyalarımı oraya koy. 3, 43 ve 78. Teşekkürler Derek. İnşallah bir gün seni de görek. Kız, yavaş. Dikkat etsene diyorum. Tamam. Elimizi CTRL'den hiç çekmiyoruz, tamam mı? Yani onu unutun. Şimdi açımızı şuradan alalım. Uzatalım. Ama iki çakıyı kullandık. Şimdi bir takırdayan görmemiz durumunda biraz zorlanabiliriz. Şimdi şurada biri var. Sen orada dur. Buraya girmeden önce şuna doğru gitsem mi? Korkuyorum. Yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. SAS erken açmışız. <laughs> Çok erken oldu. Mermisi de var. Allah bak sen. Tamam. <laughs> Ya geç kaldık, evet, kusura bakmayın. Hoş geldiniz efendim. Bak şimdi ya buralar tehlikeli gibi ya. Ya neyse bir şöyle. Şurada ne var? Loot uğruna ses yapmayayım da. Bak neredesin? Heh, buradasınız. Tamam. Sıkıntı yok. Suya çok basmamaya çalışıyoruz. Şimdi şurada bir takırdayan var. Ama çakım olmadan ona yaklaşırsam acaba şey oluyor mu?
Yani sıkıntı oluyor mu? Öldüremeyeceğim o zaman. Allah. Şurada biri var. Oradan geçmeyecek gibi. Kız bu tarafa gel. Allah'ım nasıl korkuyorum ya. Biri bizi görse var ya ortalık karışacak. Şuradakine gidebilir miyim acaba? O takırdayan ya. Bir dakika. Ben yine buradan gitmeye çalışayım. Korkuyorum. Sakin, acele etmeyelim. Bir tane mi kaldı ya acaba? Allah. Gel, geri git geri. Boş ver, boş ver. Gel, gel gidelim. Boş ver, boş ver. Hiç bakma, bakma, bakma. Başka yere odaklanalım. Ya ama sen de bir işbirliği yap. <laughs>
Lanet şeyler ya.
Kız ses çıkartma ya. CTRL ile yürüyorum burada. Çakılsız gitse öpsün seni. Öper mi? Bakayım. Öğrenmiş oluruz. Ay. Allah, çakı nasıl yapacağım? Yapayım mı? Çakı yapayım o zaman. Bir saniye. Hemen çakı yapıyorum. <laughs> Tamam. Kız eğil. Ne yapıyorsun? Vallahi quadricepslerim, bacaklarım öldü ha şu an. Bir tane daha var ya. Neyse şunu bir alayım. Biraz rahatlayacağız bunu alınca. Sese bak Allah aşkına. Show me what you got. <laughs> Çakımı ver. Bir tane daha var ya. Mecbur yapacağım. Korkuyorum. <laughs> Harcadım hepsini ama. Şimdi o nerede bakalım. Öğrenmiş olduk. Çakı gerekliymiş arkadaşlar. Burada bir şey yok. Ya dikkat de dağıtıp geçilir aslında ama şu an her yere bakmak istiyorum. Nereye gideceğimi. Şurada bir yerde olduğunu düşünüyorum.
Aha şurada. Bir tane orada var. Başka var mı şurada? Dön dön. Şimdi. Aha şurada biri var. Onu çaktırmadan geçsem. Ay. Çok iyi. Çok iyi. <gasps> Loot zamanı. 4 çakı harcadım. Sen işbirliği yapmadığın için mutlu musun? Her şeyi harcadım ya. Bulduğum her şey gitti. Neyse, iyi, iyi gittik. İyi geldik. Sorun yok. Ses yapmayın. <laughs> Quadriceps, <laughs> quantum yan <laughs> diskası. Savaş arasında çakı yapmak tam ezgilik işi tabii canım.
Bu taraftan. Çok az kaldı, hadi.
Aa, buldum. Derken kesin bir bokluk olacak burada ya.
Joel, o taraf. Sol taraf.
Ay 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 ay. Nasıl yapacağız şimdi? He, şöyle yapacağız. Şöyle bir şey yapacağız. Nereye gelsin bu? Buradan şuraya gelsin. Hadi ya gayret.
Tamam, gel hadi.
Korkuyorum. Çıkın çıkın çıkın.
Hey. Hadi.
Çıkacak mıyım? Ay yanlış şeyi attım ya. Neyse öldü. <laughs> Olsun, ne yapalım. Çok korktum, tamam. Kalbim, kalbim. Bana çakalık bir malzeme, bir şey verin. Hiçbir şey yok. Nereye geldik?
Buradan değil herhalde. Aşağı mı atladınız? Ne yaptınız ya? Korkuyorum. Ses versenize ya. Bak. Heh. <laughs>
Vay anasını. Cidden kurtulduk.
Onu tekte geçtim he.
İyisiniz değil mi?
Evet. Hadi gidelim.
Helal. Burada bir şey var mı?
Bu işlerde bayağı iyisiniz.
Ona şans diyoruz. Ve elimizde fazla kalmadı.
Doğru. O şansı çakı olarak değerlendiriyorum. <laughs> Elimde pek bir şey yok şu an. Burada bir şey parlıyor gibi geldi. Dim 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 dim. Nom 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 nom. Şimdi. Durun ya. Hiç loot yapmıyor bunlar arkadaşlar. <laughs> Korkudan molotof at. Sonunda bir küçük sıçış gerçekleşti. Onun için özür diliyorum. Ay, yılan sandım ha. <laughs> Çok affedersiniz. <laughs> Işıkları kapatın. Çok dikkat çekiyor. Bak çok dikkat çekiyor.
Ne taraftan Tess?
Heh, bir kere de sen söyle lütfen.
Kongre binası şu tarafta.
Şurada bir şeyler var mı? Nerede? Ya büyük bir alan, bir şeyler vardır diye düşünüyorum. Yok mu gerçekten? Aha. Kolay gelsin. <laughs> Vazgeçtim. <laughs> Yani aslında yapabilirim.
Kamyondan nasıl geçeceğiz?
Denesem mi?
Ne var ne yok bakalım.
Oraya geçip burada ölürsem çok gülürüz ama. Ya bu sound alert sesleri niye gelmiyor ya? Anlamadım. Oynuyorsun bu oyunu Babyleyd. <laughs> Ya. Hiç sanmıyorum da. Öl artık. O beni görmezse. Tez onu da sen alsan tez vakitte mesela.
El, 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 el. <laughs> Çok güzel oyun ya. Beni görür herhalde ya. Görürse basarız şeyi. Görmedi. <sighs> Arada oy. İyi misin? Ay çok sert, öyle çekmek istemedim. Şurada bir şey var mı? Bak buraya bakalım.
Tamam.
Güzel güzel. <laughs> Oh, çok teşekkür ederim.
Beni ısıranlara çok benziyorlar. Yüzleri hala dönüşmemiş. Yeni hastalanmışlar. Askerler dönüşmüş olmalı.
Yani bölgede daha çok var. Gitmemiz gerek. Hadi bakalım.
Bunu ne yapacağız? Bir el atsanız keşke. Herhalde buradan atılıyordur diye düşünüyorum. El çekil, gözümün önünden çekil. Tahminimce böyle. Şöyle düzleseydim ya. Tut mut yok yani burada.
Tırmanın.
Söylememi bekliyorlar falan. <laughs> Kolay gelsin. <laughs> Merhaba, kolay gelsin. <laughs> Öyle çekme. <laughs> Ya özür dilerim. <laughs> Yok yani şey ya, kaba davrandım biraz. Ne? Ne bu? CV mi? Cordyceps. Aha, Cordyceps. Beyin enfeksiyonu. Cordyceps mantarı. Dur bakayım, okuyalım. Parazit benzeri bir yapıya sahiptir ve konağın zihni ile pardon, içerken sesler geldi. Davranışlarını değiştirir. Yakın zamana kadar sadece böcekleri ve bazı eklem bacaklıları etkilemekteydi. <gasps> Gregor Samsa yaymış bu virüsü arkadaş. Bu parazit mantar neyse. Yeni türler ortaya çıkmış. Spor solumak, ısırılma, vücut sıvısı falan.
Öğrenelim yani neyle savaşıyoruz. <laughs> Belirli bir gebertme rutini var. Dışına çıkarsa ürküyor. <laughs> Alışılmış şey yapabilir. Köfteci arabası gibi sürüyor. <laughs> Ehliyetim yok benim. Kusura bakmayın yani. Yine iyi sürdüm. Kuluçka sonlanır. Tamam. İşte tedavi bizde kanka. Pişt, rahat ol. <laughs> Tamam, biraz uzun şey yaptım biliyorum ama okudum. Tamam, teşekkürler. Benim borum vardı. Yani boru değil ama. Ya şuraya insan bir makas atar ya. <laughs> Aa, şunu alayım, kedilere veririm. Her köşeye bakmak istiyorum. Tomb Raider'da bir böyle girinti çıkıntı bir şey varsa orada mutlaka böyle bir loot falan oluyor.
Joel, buraya gel.
Oldu canım, emir vermeye başladı. Efendim.
Bu binadan geçelim. Evet, geçen sefer de öyle demiştik. Neyse, öylesine dedim.
Kız haklı tez. <laughs> Senin tezini çürütecek. Bu evrende hitman olamazsın, kibarca gebertemeyiz derli gibi Rick gibi olacaksın. <laughs> Ya onu da yaparız da takırdayanlar çok sıkıntı.
Orada geliyorlar mı?
Tamam, acele.
Ay ay ya.
Biliyorum.
Tamam yeter, geç hadi.
Çabuk çabuk. Ay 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 ay.
Kapa çabuk.
Allah'ım ya Allah'ım. Gidin gidin, durmayın, beklemeyin beklemeyin.
Ayakkabında bir şey var.